Kılıçdaroğlu dün bir tweet yayınladı. Bence Kemal Kılıçdaroğlu genel başkan adaylığını ortaya koymuş oldu ve bambaşka bir yere gideceği buradan ortaya çıktı. B O P işliyor diyor Büyük Orta Doğu Projesi. on dört Mayıs'ta dinlemediniz, şimdi dinleyin. Dikkat! on dört Mayıs'ta dinlemediniz, seçim günü dinlemediniz diye halka söylüyor. İlk defa halka söylüyor bu kadar. Dinlemediniz diyor. Keşke dinleyeydiniz. Arkasından bu yürüyüş, yani kendi e, Cumhurbaşkanlığı seçimiyle birlikte ortaya çıkan yürüyüş, bütün memnuniyet, e, memuriyet hayatını yetimin tek kuruşu uğruna hırsızlarla mücadeleye adayan, yani e, kendisi, siyasi kariyeri boyunca milletin menfaatinden başka şahsi hiçbir menfaat gözetmeyen, insan sevgisi, onur, namus ve dürüstlük dışında hiçbir dünya malı biriktirmeyen vatansever bir adamın tarih önünde her türlü tehdide rağmen milletine karşı son onur yürüyüşüdür diyor. Burası önemli. Yani diyor ki Kemal Kılıçdaroğlu, ben bugüne kadar memuriyette zaten alnımın akıyla çıktım. E, siyasi kariyerimde bana her şey diyebilirler ama namussuz diyemezler. Bir kuruşu, e, e, halkın bir kuruşunu heba etmedim ve vatanseverim ve tehdit altındayım. Üstelik korumam, yani e, zırhım da yok, milletvekili zırhım. E, namluya karşı yürüyorum ama bunu tamamlayacağım diyor. Bunu tamamlayacağı yeri de göreceksiniz. Söylediğim gibi e, kurultayda kuvvetle muhtemel Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'nı yeniden alıp orada bir Cumhurbaşkanı adayını da işaret edecek. Bu da tarihe not olsun. Uzun yazacağım. Maalesef çok okumayı seven bir millet değiliz. Sizden ricam okuyanlar okumayanlara anlatsın. E, bu da tabii hazin e, Türkiye açısından. E, iki gündür Kayseri, Konya, Gaziantep, Hatay başta olmak üzere ülkemizin birçok yerinde sığınmacılara yönelik şiddet içeren gösterileri üzülerek takip ettik diyor Sayın Kılıçdaroğlu. E, öncelikle bütün milletimize çağrımızdır diyor. Kendi vicdanınıza ömür boyu çekeceğiniz bir vebal yüklemeyin. Burada şunu kastediyor. Sapla samanı ayıralım. İnsanların e, ekmeğiyle, çoluğuyla, çocuğuyla oynamayalım. Bu siyasi bir sorundur. Öyle çözülmelidir diyor. Bence doğru da söylüyor. E, çünkü nihayetinde kim olursa olsun linç edilerek e, katledilmeyi hak etmez. Çocuklarınıza kirli bir miras bırakmayın diyor. Önemli bir uyarı. Türkiye uluslararası kamuoyunda utanç vesikası olarak hatırlatacak bir duruma düşürmeyin. Doğru söylüyor. Çünkü e, biraz sonra göreceksiniz e, bu insanların burada olmasıyla ilgili süreci kimin o hale getirdiğini anlatacak. Diyor ki öfkenizi anlıyorum ve hak veriyorum. Ben de sizler gibi düşünüyorum. Bu önemli, bundan sonrası önemli ve bu sefer dinleyin diyor. Seçim döneminde sığınmacıları iki yıl içerisinde göndereceğimi, bunun bir milli beka sorunu olduğunu söylemiştim diyor. Hakikaten Kılıçdaroğlu'nun en önemli vaatlerinden biri buydu. Bu sorunu uluslararası ve barış içinde çözeceğim dedi. Sizler gibi ben de mültecilerin Erdoğan ağzıyla Bay Bay Kemal dediği videoları endişe içerisinde üzülerek izledim. Gerçekten e, bir takım bu ülkedeki lümpen çevreleri siyasi bir kitle olarak kullanmak son derece tehlikeli. Çünkü nihayetinde baktığınız zaman Kılıçdaroğlu'yu sevmeseniz bir bu söylediğim mesele, yani beşli çeteler ve bu e, beşli çetelerin mallarına el koymak ve bu mülteci meselesini iki yıl içerisinde siyasal çözümle, Siyasal çözümle, yani bindirdik, gönderdik, astık, kestik demeden uygar bir şekilde buna yaklamak, yaklaşmak doğruydu. Yurttaşlarım, kardeşlerim, aziz milletim, onların ta, tam istediklerini yapıyorsunuz. Sakın Büyük Orta Doğu Projesi'nin ve onun eş başkanının kurduğu plana ortak olmayın. Çok net Erdoğan'ın Orta Doğu coğrafyasında Türkiye'ye hedef gösteren ve Türkiye'nin demografik yapısını değiştiren ve iktisadi olarak e, fevkalade tehlikeli bir noktaya gelmesine sebep olan e, meselenin altını çiziyor. E, ve Türkiye'de iç karışıklık dış müdahale zeminini oluşturur. Bunu istiyorlar, oyuna gelmeyin diyor. Önemli ve doğru. Bakın e, Türkiye dış müdahale iki şekilde yapılır. Bir, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne darbe yaptırılır. Artık o e, demode oldu. Bir de iktisadi olarak Türkiye'yi büyük bir açmaza sokarlar. Hele bir de buna Allah muhafaza iç savaş meselesi gelirse o Amerikalı altmış bin askeri bir Mart'ta reddedilen NATO askeri, Amerikan askeri neyse pat diye Türkiye'ye getirirler. Gelen de gitmez. Böyle bir tehlike var. Doğru söylüyor. Bundan sonrası çok enteresan. Öfkenizi diri tutun diyor. Ama bunu savaşta çocuğunun canını kaçıran zavallı bir babaya karşı değil, onları buraya getirmek için ülkelerinde savaş çıkaran ve sizi onlara düşman eden küresel şer odaklarına ve onların satılık işbirlikçilerine karşı diri tutun diyor. Bu acayip bir şey. Hiç bu tonda konuşmamıştı. Keşke konuşsaydı. Diyor ki e, Kemal Bey, çayımızı şöyle koyalım. Diyor ki Kemal Bey, e, bu buraya gelenler hangi sebepten olursa olsun suçlu o değil diyor. B O P eş başkanlığı yapan küresel şer neresi? Amerika, NATO. Dolayısıyla NATO toplantılarının ışıltı mermerlerinde bayrak toplama sahtekarlığına bakmayın diyor. Hakikaten yere bayraklar konuyor ya, biçimsel olarak onu kaldırıyor Erdoğan falan. Bunun bir e, sahtekarlık olduğunu söylüyor, riyakarlık olduğunu söylüyor. Bakacağınız yer Suriye'deki tek toprağımız olan Süleyman Şah Türbesi'ni ve oradaki bayrağımızı terk edenlerdir diyor. Şimdi Kılıçdaroğlu'na buradan iki eleştiri yapalım. Bir, oradaki bu rezil hale bizi düşürenlerden bir tanesi ve belki de bir, bir iki varsa bir ya da iki olan Davutoğlu. Bu saçmalığı yaptıran e, şeylerini, kollarını kıvırarak bilmem ne böyle askeri zart zurt tavırlarla sanki e, bir vatan kurtarıyormuş gibi davranan kim? E, şey Davutoğlu. E, dolayısıyla bu Davutoğlu'na da bu lafın söylenmesi gerekiyordu. Belki, belki artık söyler bir. İkincisi de bu Ukrayna-Amerika meselesi dahil olmak üzere NATO e, hallerinde de e, NATO'nun karşıtı bir Kılıçdaroğlu sözü görmemiştik. İnşallah burada o da bu dersi almış olur. Bakacağınız yer hastanemizde tedavi ettikleri utanmadan, arlanmadan Kuvayi Milli Hareketi'yle bir tuttukları başka bir ülkeyi parçalamak için besledikleri ÖSO denen gruba bayrağımızı parçalatanlardır. Muazzam, doğru ve ilk günden beri hepimizin başına bela olan ve aslında bu cihatçı gibi görünen son derece tehlikeli vandal, lümpen ve silahlı özel yetiştirilmiş terör grupları Türkiye'de Türk Silahlı Kuvvetleri ile beraber operasyon yaptı. Ve bu operasyonlar yapılırken bir Kuvayi Milliye dediler. Ve bu aşağılık çapulcu katil ordusu Türkiye'de de pek çok yerde halen var.
Ve diyor ki kardeşlerim, bakacağınız yer bizim okumuş yetişmiş güzel çocuklarımızı yurt dışına gönderenler, bizleri Avrupa'nın asgari ücretli çalışanı yapmak için içimize ne idüğü belirsiz Afgan, Pakistan, Bangladeş ve dünyanın pek çok geri kalmış toplu tecavüz kültüründen gelme mültecileri içimize sokan B O P eş başkanlarıdır diyor. Bu da muazzam. Tabii iyi, iyi okumak lazım. Avrupa'nın, bir dakika geri dön. Avrupa'nın e, Avrupa'nın e, şeyini diyor, asgari ücret çalışanı yapmak diyor. Şimdi bunu açmak lazım arkadaşlar. Bunu açmak lazım. Yani ilk defa sınıfsal emek sömürüsüne çağrıştırabilecek bir şey söylüyor. Bir türlü buraya gelenlerin aslında ucuz emek olduğu, vergiden muaf olunabileceği için, ölse de kimsenin sormayacağı için ve kapitalizmin tam da bundan beslendiği için getirildiğini de söylemiş oluyor. Ne dedi dün Özhaseki, e, e, görevden alınan Özhaseki dedi ki Türkiye'de göçmenler olmasa sanayi durur. Bunu daha yüksek sesle söylemek gerekir. Ve Afganistan, Pakistan, Bangladeş, evet doğru söylüyor. E, bu çok derece tehlikeli tecavüzler, saldırılar, e, dolayısıyla bunlara da işaret ediyor. Bunların normal bir sığınmacılık, siyasal sığınmacılık, savaştan kaçmayla ilgisi yok. Demografik yapıyı değiştirmekle ilgisi olduğu çok açık. Çok açık ve bunların çoğu bir silahlı güce dönüşüyor. Mafya oluyor, gettolaşmalar oluyor. Muazzam bir metin. Devam edelim. E, bakacağımız yer Karadeniz şehirlerini, Akdeniz sahillerini, topraklarımızı, evlerimizi ve Türkiye e, Cumhuriyeti vatandaşlığını üç kuruşa satan iktidardır. Planı anlayın, plana sadık kalanları tanıyın. Burada tabii Sinan Oğan'a çok sert bir yumruk var aynı zamanda ve gerçekten Türkiye'nin sahillerinin, e, sadece sahiller değil, Türkiye'nin en değerli varlıklarının nasıl satıldığını. Bakın İstanbul'da mesela Kadıköy, Moda, Etiler, Beşiktaş, Bakırköy, eskiden emekli maaşıyla elli sene oldu önce aldıkları evlerde insanlar oturamıyor. Herkes burada zengin falan değil. Neden oturamıyor? Fahiş fiyatlara gelmiş, evler yıkılıyor ve buranın da demografisi değişiyor. İnsanlar şehir dışına itiliyor. Hayatın her alanında bu pahalılık meselesi e, bu bağlamda Türkiye'de başka bir esaret doğuruyor. Bunun altını çizmek isterim. Taş yerinde ağırdır, mülteciler gitmek zorundadır, ev içine ev olmaz ama bu şekilde değil diyor. Tamamen benim de baştan beri söylediğim buydu. Ümit Özdağ'ın adamları bana Enver işte e, gönderdik filan filan. Ben Türkiye'de hiçbir zaman bu demografik yapının böyle devam edebileceğini savunmadım. Dünyanın hiçbir ülkesinde olmaz. Hani e, solculuk yapıp da bunlar sınıf kardeşimiz falan diyeceksek eğer, kimi sınıf kardeşi kim değil onu bulalım. Onu bulalım. E, buraya gelenlerin pek çoğunun pek de sınıfla mınıfla alakası yok. Dolayısıyla demografik yapıyı değiştirmek, Hatay örneğinde olduğu gibi birileri tarafından sömürülmek falan. Evet ama bunların çok önemli cihatçı motivasyonu olanlar da var ve içimizde.
Tekrar söylüyorum, parayla satılan vatandaşlıklar iptal edilecek. Tamamen doğru. Ve bütün mülteciler onurlarını kırılmadan geri gönderecekler. Sabır. Sizleri itidale ve sükunete davet ediyorum. Son olarak söylemek isterim ki verdiğimiz mücadele karşısında benim canım, bu da işin hamaseti, hiçbir kıymeti yoktur. Bir, birliğimiz, beraberliğimiz ve kardeşimize sahip çıkın. Kemal Kılıçdaroğlu bunu yaparken Ekrem'le Özgür'e de ben geliyorum diyor. Bu yürüyüş devam edecek. Siz de bakalım ne e, iş yapacaksınız diyor. Şahane bir yorum Aslı'dan. Kılıçdaroğlu işi <laughs> bırakınca muhalefete başladı. Hayatta herkes bir ders alıyor. E, belki de onun bu işi bırakması Türkiye'de biraz da solcuların e, ne kadar önemli olduğunu anlamasına sebep olur. Halen emin değilim Kılıçdaroğlu'nu tanıyan birisi olarak e, solcularla ilgili ne düşündüğünü göreceğiz. Ama iki Temmuz'da dün Özgür oraya gitti, iyi de yaptı. Fakat bazı dangozların, üstelik Alevilerin utanmadan e, Genel Başkanımız orada bu çok önemli falan filan demeleri. E, Kemal Kılıçdaroğlu da oradaydı. Gitmeyen bay kaldı. Bilmiyorum gitti mi şimdi, şey yapmayayım. Ama herkes aklını başına e, alsın yani. Özgür oraya gitti diye e, Alevilerin goy goy yapması, Alevi kanaat önderi geçenlerin Tolga sağ falan yazıyor. Ayıp. Tolga, sen Ekrem'in adamı oldun ve aslında halkın gözündeki yerini tartışmaya açtın Tolga. Mazlumun yanında olacağına güçlünün yanında oldun. Dolayısıyla o işlerde kimlerle hareket ettiğini biliyoruz. Çok ayıp ettin Tolga. Geçelim onu. Evet, Kılıçdaroğlu dönüyor, bu kesin. Kurultayda göreceğiz. Ben zaten söylemiştim demek istemiyorum ama söylemiştim.